Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bugün yanımda gördüğünüz gibi arkadaşlar çevir.
Ben varım.
Umut var. Arkadaşlar Umut TK
Ve ben.
Selamünaleyküm.
kanalından Umut var arkadaşlar.
Aynen, abone olabilirsiniz bana.
Evet gel.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün Bursa Büyükşehir İtfaiyesi.
aynen
Bakın bir dakika.
Gördük arkadaşlar.
Adam
kedi girdi bacaya.
Burada gördüğünüz gibi bacaya kedi gitmiş bizim.
Ekiplerimiz çalışıyor almak için.
komşumuzun.
Ekiplerimiz çalışıyor.
Sonra abiler çıkınca şey verebilir kanalımıza. Deniz gel. Efendim.
Evet arkadaşlar.
Şöyle itfaiyemizi de çektiniz.
Arkadaşlar arkadaşlar size bir şey anlatacağım.
İtfaiye.
Arkadaşlar bir şey anlatacağım. Az önce arkadaşlar bir tane horoz bulduk. İlker abinin horozuydu ama bizim horozlar iki kişi onun ibiğini koparmış. Bileklerini koparmış, kırmışlar.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Umut TK kanalına da abone olun.
Oğlum hepiniz çıkın lan.
Aynen.
Onun yanındadır oğlum, görmüyorsun.
Arkadaşlar söyleyeyim benim kanalım.
Arkadaşlar şimdi abiler çıkınca bize ifade şey yapabilirler.
Evet. Evet.
Kanalımıza destek olabilirler.
Arkadaşlar söyleyeyim.
Kesinlikle bu kanala abone olun.
Ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu benim bebeklikten beri bir arkadaşım.
Evet arkadaşlar bu.
Çok severim kendisini. Canım arkadaşım.
Evet arkadaşlar Umut'un kanalında abone olabilirsiniz.
Aynı okulda. Aynen arkadaşlar söyleyeyim kanalının.
Umut TK.
Arkadaşlar Umut bir boşluk büyük harflerle TK.
Evet.
Direkt çıkacak.
Evet arkadaşlar.
Benim kanallar kısmında da var Umut TK aşağı perde resimli.
İtfaiyeyi böyle bir itfaiyeyi dikkatlice çek.
Umut kaç abone vardı söyle. Umut kaç abone söyle, kaç abone var?
Arabayı gördük.
Şu an yeni açtığım için bir 6-7 abone var.
O da bize bir yangın. Arkadaşlar bize bir yangın şeyi yap.
Göster.
Oğlum burada niye sarı çıkıyor lan?
Uzak çek.
Bir dakika
Uzak çek.
Oğlum burada niye? Bir dakika oğlum bak bir dakika oğlum bir
kameraman olabilir mi?
Arkadaşlar siz çekin.
dakika bir buraya göster bak. Burada niye kırmızı çekmiyor da sarı gösteriyor?
Ledleri.
Sarı gösteriyor. Neyse.
Arkadaşlar şu anda bacayı nerede olduğunu bilmiyoruz. İçeri giriş yaptılar abim.
Remzi bir çek. Aga şöyle itfaiyeyi düzgün bir şekilde. Ben de bugün senin yerine şey olayım.
Vallahi ne olacak?
Mahallemizin insanları tabii ki de. Bana oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu şekilde Remzi.
Bir dakika, abi bir dakika ben seni bak bir dakika buradan göstereceğiz.
Bir dur.
Bak şimdi bir dakika.
Durdurma. Ha bitirme videoyu.
Abi durunca bak durunu gösteriyor gidiyor. Evet gidiyor.
Arkadaşlar gidiyor.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun bak gidiyor. Bir dakika.
Böyle yakın gösteriyor.
Abi bir dakika.
Çekin.
En yakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Deniz tutar mısın kameramanı?
Şey beni göster. Arkadaşlar bu kanala son bildirimleri almak için kanala abone olmalısınız. Ayrıca arkadaşlar birkaç tane reklam yapacağım size bu video olarak ama şu anda videoyu beğeni butonunu kırıp abone olun.
Acil.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar hiç bizi bekletmediler itfaiyeci abilerim. Onlara buradan diğer ki itfaiyeci abilerime selam gönderiyorum.
Sağ olsun.
Selam olsun.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hemen geldiler 5-10 dakika.
Bursa Büyükşehir
İtfaiyesi.
İtfaiyesi şeyine yani binasına işte şirketine çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Burayı zamanında yetiştirin.
Aynen arkadaşlar, yani süper.
Bir dakika şimdi bak.
Kapattın mı videoyu oğlum?
Hayır kapatmadım. Şimdi bakalım bir haber vereceğiz mi?
Deniz
Bir haber var mı? Arkadaşlar bakalım.
Bir dakika. Bir ben içeri giriyorum bakalım. Arkadaşlar.
Oğlum içeri girme. İçeri girme.
Arkadaşlar
sadece içeriden
Sadece bilgi almak için. Bilgi almak için. Arkadaşlar girdik.
üst kattalar üst kattalar.
Bakın giriş. Kediyi göreceğiz. Hiç seslerini duyuyoruz. Oğlum abiler bize lan dedi.
kamera tutuyor mu? Nerede kamera, nerede var?
Ben buradayım. Baba.
Arkadaşlar size bir itfaiye Deniz durdurdun mu oğlum videoyu,
Kameraman Evan.
Aa.
durdurma. Bir gel Deniz. İtfaiye iyice bir incelesin arkadaşlarımız. İnce bir incele.
Oğlum sen de beni büyüt. İnceleyelim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar içini falan göster. Gel Deniz, gel beni takip et Deniz.
Oğlum ben göstereyim ben.
Deniz Deniz'i göstersin.
Arkadaşlar şöyle gözüküyor.
İçini görüyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum sen yanlış yapmışsın. Lan sen. Bir dakika.
Tamam neyse gösteremiyoruz
Bir dakika bir versene.
Arkadaşlar gösteremiyoruz arkadaşlar.
Bir gelin.
Ah. Evet şu anda sadece kol.
Bir dakika bir dakika burada. Bir dakika. Bir dakika buradan görünüyor mu?
Dikkatten.
Ha bak buradan görünüyor bak. Bak bir dakika bir dakika biraz bak.
Oğlum yakınlaştırma çok.
Bir dakika bak buradan bir şey.
Aa.
Remzi sen bir çek. Artık şu itfaiyeyi dikkatli bir şekilde çekin.
Evet abi.
Gel bir. Şöyle. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bir kapak fotoğrafı. Nasılım arkadaşlar? Çok yakışıyorum şöyle. Şurada kırmızı renkliyiz. Süper arkadaşlar. Bu arada
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmemiz lazım.
ben bir şey diyeceğim.
Anne sonra mı?
Arkadaşlar
Abi daha bir şey bile yapmadılar. Daha 5 dakika oldu lan.
Oğlum
Çok az oğlum.
arkasını gönder. Arkasını
6 dakika.
Tamam abi. Ha, hemen senin 15 dakika oluyordu.
Deniz içeri ya. Gel arkasını
Senin videolar 15 dakika oluyordu.
10 dakika olacak.
detaylı bir şekilde göster şöyle.
Video durdurmadım bu arada.
Acil. Acil.
Yangın ihbar arkadaşlar.
Evet bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika.
Siz de arayabilirsiniz.
Arkadaşlar şey devam ettirmesi için bu videonun devam ettirmesi için kanala abone olun arkadaşlar.
Sen nereye çekiyorsun oğlum sen? Baba İlker abi.
Şimdi devam ediyoruz.
Ha İlker abi şey horoz senin garajda.
Bye bye.
Aynen koyduk garaja.
Ne oldu? Bu ne?
Şeye girdi ya. Bacaya kedi girmiş.
Oo.
Şimdi almaya çalışıyorlar işte. Arkadaşlar
Horoz nerede? Fotoğraf, video mu çekiyorsunuz?
garajda aynen.
Evet.
Benim kanalıma video çekiyoruz.
Ben de girebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar mahallemizin sakinleri.
Bir şey söylemek ister misin?
Ne söylemek isteyeyim?
Şey
Yani bir şey söylemek ister misin kanalım hakkında?
Kanalını çok beğeniyorum. Ailecek takip ediyoruz. Ben gidiyorum.
Teşekkürler.
Arkadaşlar yani bizi her türlü destekliyorlar. Mahalle sakinlerimiz, siz de bizi destekleyebilirsiniz.
Baba
Evet arkadaşlar.
Videomuza dur, bir çek Remzi beni. Videomuza like ve abone atmayı unutmayın.
Evet.
Bu tuşu kırın ya.
Bir dakika.
Aynen.
Saygıcakla kalın. Hoşça kalın.